Merhabalar, 25 Haziran 2022 yoruma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da hani bilgilenmelerini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve daha fazla uzatmadan hemen yorumuma geçiyorum. Gece yarısından sonra Ay Uranüs ile kavuşum yapıyor. Bu transitin etkin olduğu saatlerde daha çok böyle düşüncesizce hareket edebilir, sabırsız olursunuz. Ruh haliniz o kadar çabuk değişir ki bundan kendiniz bile rahatsız olursunuz. Kimse size ne yapmanız gerektiğini söylememelidir. Çünkü bu etki emir ve hariçten akıl vermeleri asla kaldıramaz. Evde gerginlik çıkartmamaya çalışmanızda fayda var. Çünkü bu etkiyi gece alıyorsunuz. Bu zamanda yapılacak en iyi şey problemlere yeni çözüm yolları ile yaklaşmak ve hani çabucak farklı bir bakış açısı üretebilmektir. Saat 16 civarı Ay Satürn ile kare, ardından da Neptün ile 60'lık bir açı gerçekleştirecek. Bu saatlerde ani bir depresyonun veya işte duygusal bir karamsarlığın ortaya çıkması mümkün. Yalnızlık, sevilmeme, ilgi görmeme gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. İlişkilerinizde sorunlar ortaya çıkabilir. İçten gelen olumsuzluğun verdiği enerjiyle soğuk bir hava eser ki bu saatlere önemli bir görüşmeniz denk gelmişse işiniz zor demektir. Samimi ve sıcak bir diyaloğa isteseniz de giremez. Maalesef böyle bir diyaloğa girmez çok zor olacaktır. Kısa olan bu transitte bazen çok önemli ayrılıklar olması da mümkün. Kendiniz hakkında olumsuz düşünmemeye gayret etmeli. Yetersiz veya değersizlik duygusunu, değersiz olduğunuz gibi bir fikre kapılmamalısınız. İnsanlara karşı hassasiyetiniz artacaktır. Başkalarıyla ilgilenmekte öyle ileri gidebilirsiniz ki negatif enerjileri toplayıp kendinizi bir anda çok yorgun hissedebilirsiniz.
Mistik, dini konularla ilgilenebilir. Merak ettiğiniz bir şeyleri araştırabilirsiniz. Bu konularda karşınıza çıkacak gerçekler bildiklerinizden çok farklı olabilir ve bu sizde şaşkınlığa neden olacaktır. Saat 22'deki Ay-Plüton üçgen açısı ile günü bitiriyoruz. Duygusallığınızın artacağı bir gece sizi bekliyor. Hani bir düşünceyi kafaya takabilirsiniz. Bu etkinin güçlü olduğu saatlerde bazı ihtiras türü isteklerde ve seksüel ihtiyaçlar ağır basabilir. Eğer ölçülü bir şekilde bu isteklere cevap verebilirseniz duygularınız ve dürtüleriniz hakkında yararlı olabilecek tecrübeler edinebilirsiniz diyor ve sevgiler gönderiyorum. Güzel bir gün geçirin. Hoşça kalın.